Sevgili izleyiciler, Trendyol 1. Lig'de az önce sona eren mücadelede haftanın son maçında Altay'la Boluspor karşı karşıya geldi. Bu video ile birlikte sizde TFF 1. Lig'in 15. haftasında oynanan tüm maçların analizlerini yapacağız, değerlendirmelerini yapacağız. Ve ilk olarak da az önce sona eren mücadele olan Altay-Boluspor maçıyla başlayacağız. Sonrasında da cumartesi ve pazar günü oynanan maçların değerlendirmesiyle bu haftanın kısa bir değerlendirmesini yapacağız. Önce Altay Bolu maçıyla başlayalım. Bugünkü maçta açıkçası Boluspor açısından çok da kolay olmayan bir galibiyet oldu. Yani biliyorsunuz Altay artık hani lige havlu atmış durumda. 3 puan silme cezasından sonra 2 puana düştü. 5 puanı vardı zaten. 2 puana düştü. Şu anda ligde kalmada makas aralığı 15. sırada yer alan Şanlıurfaspor'un 14 puanı var ve yaklaşık olarak 12 puanlık 4 maçlık bir fark var Altay'la Şanlıurfaspor arasında. Ya burada açıkçası söylemek gerekirse Altay'ın böyle bir mucize yakalaması mümkün mü? Devre arasında transfer tahtası açılırsa belki mümkün olabilir ama transfer tahtasının açılma ihtimali de Altay'da yok. O yüzden Altay'ın artık bu saatten sonra ikinci lige hazırlanacağını düşünecek olursak eldeki oyuncular da gelecek adına çok umut vermiyor. O da ayrı bir konu tabii ki. Yani geçtiğimiz yılki oyuncular, yani geçtiğimiz yılda Altay'da çok fazla bir benzer kadro vardı. Muhammed Nadiri ve işte birkaç tane daha oyuncu vardı. Bjorkanderler falan, onlar ayrıldı takımdan. Ama hani 3 aşağı 5 yukarı iskelet aynıydı ama artık o iskelette geçen yıl performans veren oyuncular da bu yıl çok fazla geriye gittiler. Örnek Arda Gezerler, Salih Sarıkayalar, Mehmet Erenler, işte Canerler falan, yani geçtiğimiz sezon performans aldığı oyunculardı bunlar. Eren Erdoğanlar. Onlar da artık bu sezon çok geriye gitti Altay'da. Boluspor açısından ise bugün aslında rahat kazanması gibi beklenilen bir maçtı Boluspor'un ama çok da öyle olmadı. Özellikle golü attıktan sonra Boluspor'un geriye çekilmiş olması, neden geriye çekildiğini anlam veremedim Yalçın Hoca'nın. Çünkü karşısında gerçekten 3 pas yapmakta zorlanan bir Altay vardı. Boluspor belki rakibin üstüne daha fazla gitse bugün farklı kazanabilirdi ama maçı 1-0 kazandı. Kayanma'nın 56. dakikada atmış olduğu golle. Bu galibiyetle Boluspor puanını 19'a yükseltti. Beklediğimiz gibi şu anda an itibariyle Boluspor 10. sıraya yükseldi. Ben biliyorsunuz Boluspor benim playoff potasındaki adaylarımdan birisi. Ben Boluspor'un kadrosunu koruduğu takdirde ve üstüne birkaç tane daha iyi takviye yaptığı takdirde devre arasında özellikle playoff'un içinde mutlaka olacak takımlardan birisi olduğunu düşünüyorum ama benim bu düşüncelerim sezon başından beri aynı olmasına rağmen Bolu taraftarı açısından, Yarenler grubu açısından da çok da karşılık bulmuyor. Boluspor taraftarı takımına inanmıyor. Stada gelmiyor, maçlara gelmiyor. O yaklaşık bundan bir 10 sene önceki <clears throat> işte Andre Santos'lu falan o dönemdeki playoff oynayan Boluspor'daki o taraftar atmosferini bir türlü bulamıyor Boluspor. Ama ben yine söylüyorum, bu kadro özellikle alkışı hak ediyor. Bu kadro mücadele gücünden dolayı ve özellikle işte Diarra Suba gibi, Nabi Olare gibi, Onur Ulaş gibi. Bence Tolunay Artuç'un da daha fazla süre alması gerekiyor. Yalçın Hoca ben ilerleyen haftalarda ona da daha fazla süre vereceğini düşünüyorum. Bu arada Diarra Suba'yı neden hoca ön bölgede kullanıyor onu da anlayamadım. Yani Oğuz Kan Güçtekin'i kesmek istemediği için Diarra Suba'yı ön tarafa atıyor falan. Böyle enteresan tercihler de oluyor ama sonuç itibariyle Boluspor kazanmaya devam ediyor ve puanını da 19'a yükseltti. Diğer bir maça geçelim. Gençler Birliği, özür diliyorum. Bandırmaspor, Kocaelispor. Cumartesi gününün maçlarına geçelim. 1.30 seansında oynanan maçta benim biliyorsunuz Perşembe günü çekmiş olduğum videoda alt bitmesini beklediğim maçlardan birisiydi. Hava şartları nedeniyle, hava koşulları nedeniyle bu maç alt biter dedim ama üst bitti. Hatta öyle bir maç oldu ki yani 3-0 bitti ama yani hani 5-3 ya da 5-4 falan bitse kimsenin yadırgamayacağı bir oyun vardı. Saha içerisinde iki takım da çok ciddi pozisyonlar kaçırdı. Yani ben bu zeminde, bu statta böyle bol pozisyonlu bir maç olacağını hiç tahmin etmezdim ama Kocaelispor özellikle ilk yarıda atmış olduğu gollerle 2-0 öne geçti. Maçın ikinci yarısında da atmış olduğu golle, Barış Alıcı'nın atmış olduğu golle de maçı koparttı. İlk yarıda golleri Amaral ve Douglas Tanke attı. Maçın son dakikalarında Douglas Tanke kırmızı kartla oyundan atıldı. Ve gelecek hafta Kocaelispor kimle oynuyor? Hemen bakıyorum. Bodrumspor'la oynuyor. Bodrum maçında sahada olamayacak Douglas Tanke. Tabii Kocaeli tarafından çok önemli bir oyuncu Douglas Tanke. Muhtemelen Atabey oynayacaktır ama Atabey ile oynadığı zaman aynı etkiyi yaratamıyor Kocaelispor. O yüzden gelecek haftaki Bodrum maçı onlar açısından çok kritik bir maç olacak. Ben Bandırma maçını çok rahat geçtiklerini düşünüyorum. Ben bu kadar rahat geçeceğini düşünmüyordum ama Bandırma Spor'da tabii şunu yani biliyorsunuz 2 hafta önce çekmiş olduğum videolara dönüp bakacak olursanız ben Onur Göçmez'in Beşiktaş Yönetim Kurulu'na seçildikten sonra böyle bir durumun kabul edilebilir olmadığını daha o günlerde ilk hatta dile getirenlerden birisiyim. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Derhal istifa etmesi gerekiyor. Bandırma Spor'da kongre kararı alınıp yeni yönetim seçilmesi gerekiyor diye bunu dile getirdim. Ama herhangi bir gelişim yok. Onur Göçmez de artık takımın başından ayrıldığı için psikolojik olarak bir dağılma dönemine girebilir Bandırmaspor. Yani bir ilerleyen haftalarda Bandırmaspor playoff potasının dışına çıkarsa yani çok da şaşırılmayacak bir durum oluşabilir Bandırma tarafında. Diğer bir maça geçelim. Bodrumspor, Tuzlaspor yine benim yanıldığım maçlardan birisi oldu bu da. 1-1 berabere kaldı. Ben bu maçta Bodrum tarafındaydım ama 90 artı 5. dakikada Ahmet Han Köse'nin atmış olduğu golle Tuzla Spor deplasmandan bir puanı koparttı Bodrum deplasmanından. Bodrum'da açıkçası biraz futbol tabiriyle futbol hovardalarının bedelini ağır ödedi. Çünkü sahada açıkçası hani tek taraflı bir oyun vardı. Biraz da Bodrumspor'un üstünlüğünde oynanan bir oyun oldu ama 1-0 öne geçtiler Kenan Özer'le. Akabinde pozisyonlar da buldular ama son vuruşlardaki lakaytlıklarından dolayı ikinci golü bir türlü bulamadılar. Ve ikinci golü bulamazsanız rakibinizi her zaman için oyun içinde tutarsınız. Ve 90 artı 5. dakikada Ahmet Han Köse de Yahaya'nın açmış olduğu ortada kafa vuruşuyla açıkçası hani maçı bitiren golü kaydetti gibi oldu. 1-1 sona erdi. Tuzla Spor bu beraberlikle puanını 13'e yükseltti. Tabii o Tuzla Spor açısından bu puan çok değerli. Onlar da bu hafta Sakaryaspor'u ağırlayacaklar. Ben bu maçın haftanın en önemli maçlarından birisi olacağını düşünüyorum. Gelecek hafta Tuzla Sakarya maçı. Perşembe günü o videoyu da çekeceğim. Yani hafta değerlendirme videosunu çekeceğim. Tuzla Spor açıkçası ligde kalma anlamında çok ciddi bir puan kazanmış oldu. Rakibi Bodrumspor ise an itibariyle onlar da 25 puanda kaldı. Ve onlar da playoff mücadelesi anlamında belki de yani bu maçı kazanmış olsaydı Bodrumspor puanını 27 yapacaktı ve 4. sırada yer alacaktı ama altın tepside fırsatı geri çevirdi Bodrumspor. Diğer bir maça geçelim. Ümraniyespor Keçiörengücü. Benim cumartesi günü 4 maç vardı. 4'ün 3'ünde yanıldım biliyorsunuz. Bu maçta karşılıklı gol olur diye yorumladığım maçlardan birisiydi. Ümraniye Keçiörengücü maçı. Ve <clears throat> Ümraniyespor aslında hani çok da üstün oynadığı bir oyun diyemeyeceğim. Yani iki denk takımın birbirine denk güçteki takımın mücadelesi oldu. Ümraniyespor açıkçası girdiği pozisyonları gole çeviren taraf oldu. Keçiörengücü ise kaleciyi geçemedi. Ümraniyespor kalecisini Orkun'u geçemedi. Ve maçta Abdülsamet miydi Orkun muydu net hatırlayamadım ama golü maç ve Coşkun Diniyev'in penaltıdan atmış olduğu golle maçı 2-0 kazandı Ümraniyespor. Tabii şu maçta herhalde şu kilit nokta açıklayacaktır. Ümraniye Keçiörengücü Tomislav Gulumaç'ı durduramadı. Çünkü golü atan Gulumaç ceza alanı içerisinde kaleciden dönen topu tamamlamıştı. İkinci golde de yani penaltıda da penaltıyı kazandıran futbolcu oldu. Keçiörengücü Gulumaç'ı durduramadı ve sahadan boynu bükük ayrıldı. Tabii şunu da söylemem gerekiyor. Ahmet Cingöz geldi Keçiörengücü'nde. Şimdi şöyle değerlendirelim. Yani Serhat Hoca'nın günahı neymiş? İşte bugün karşımıza çıktı Ümraniye deplasmanında. Ben Serhat Hoca'nın başarılı bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum. Yani Keçiörengücü periyodunun başarılı geçtiğini ama haksız bir şekilde takımdan gönderildiğini düşünüyorum Keçiörengücü tarafında. Ümraniye'de de yükseliş devam ediyor. Ümraniyespor'da biliyorsunuz benim playoff adaylarımdan birisi. An itibariyle onlar da puanını 18'e yükseltti. Bakalım gelecek haftalarda Ümraniyespor neler yapacak bekleyip göreceğiz. Diğer bir maça geçelim. Sakaryaspor-Giresunspor. Benim beklediğim gibi Sakaryaspor'un kazanmasını bekliyordum. Sakaryaspor 3-1 sahadan galip ayrıldı. Golleri atan futbolcular ise Yani son bir ayın yıldızı <laughs> Jonathan Del Valle ve Sinan Kurt'la Dino kaydetti golleri. Giresunspor'un tek golü ise Anıl'dan geldi. Yani Jonathan Del Valle herhalde TFF 1. Lig'e bu yıl damga vuracakmış gibi bir izlenim yaratıyor. Biliyorsunuz ben Del Valle'yi hani biraz saman alevi gibi bir oyuncu olarak değerlendiriyordum. Yani yıl içerisinde 30 maçta 4-5 maçta böyle parlar ama geri kalan 20-25 maçta yatan bir oyuncu olarak değerlendiriyordum ama yani şu son bir aydaki performansı herhalde 6 gol oldu şu son bir ayda. Mükemmel bir performans sergiliyor Jonathan Del Valle. Mükemmel bir form yakaladı. Sakaryaspor tek başına sırtlamaya devam ediyor. Kabango Kasango'nun yokluğunda yani forvet yok takımda. Dino değil Burak Süleyman'ı oynatıyor Tuncay Hoca Santrafor'da. Enteresan tercihler görüyoruz Sakaryaspor tarafında ama Sakaryaspor sahadan galip gelmesini her şekilde başarabiliyor. Bu da Tuncay Hoca'nın alkışlanması gereken bir tarafı. Sakaryaspor an itibariyle puanını 26'ya yükseltti. Yani bir anda şampiyonluk potasına doğru geldi Sakaryaspor. Tabii 2 hafta sonra o büyük beklenen maç yaklaşıyor. Sakaryaspor Kocaelispor maçı. Her iki takım da playoff potasında girecekmiş gibi görünüyor bu maça. O maç açıkçası şimdiden yavaş yavaş alev almaya da başladı. Diğer bir maça geçelim. Çorum Futbol Kulübü Erzurumspor maçı. Erzurum Futbol Kulübü maçı. Beklediğim gibi pazar günü öğlen seansında oynanan bir maçtı. Beklediğim gibi Çorum Futbol Kulübü'nün kazanmış olduğu bir maç oldu. Ama şöyle de eklemem gerekiyor. Skorla oyun karşılaştırdığımız zaman yanıltıcı bir skor oldu. Çünkü Erzurumspor 4-1'lik bir mağlubiyeti hak edecek bir oyun oynamadı. Çok fazla gol kaçırdı bu arada Erzurumspor. Yani özellikle Eren Tozlu'nun olmadığı bir ortamda Hakan Hoca çok enteresan bir tercih yaptı. Jonathan, özür diliyorum, Roşuel'i santrafor oynattı. Roşuel de 1,5 yıllık Erzurumspor kariyerinde kimse yanıltmadığı gibi yine bal yapmayan arı özelliğini devam ettirdi ve öyle goller kaçırdı ki Erzurum taraftarını çileden çıkarttı. Karşı karşıyalar kaçırdı. Son vuruşlarda o kadar beceriksiz hareketler yaptı ki. Ama Erzurum taraftarı alıştı artık Roşuel'in gol kaçırmasına. O yüzden çok da yadırgamıyorlar. Maçın başında Mustafa Yumlu'nun köşe vuruşundan atmış olduğu golle 1-0 öne geçti Erzurumspor. Akabinde ilk yarının sonlarında Ahmet Saat'ın Ozan Sol, bu arada maçın yıldızı da Ozan Sol oldu. Onu da dile getirmem gerekiyor. Evet, Çorum Futbol Kulübü 4-1'i hak edecek bir oyun ortaya koydu mu? Bence ortaya koymadı. Erzurumspor yani bu maç mesela berabere bitse kimseyi şaşırtmayabilirdi. Çünkü Çorum oyun olarak çok fazla ezmedi Erzurum'u. Çünkü Erzurum her yani 3-1'de 4-1'de dahi oyun içinde kaldı hep.
İlk yarının sonlarında Ahmet Saat'ın atmış olduğu golle beraberlik geldi. İkinci yarıda ise Ozan Sol maçın adamı oldu. Ozan bir gol 2 asistle maçı tamamladı. Ozan'ın atmış olduğu golle Çorum 2-1 öne geçti. Sonrasında Thomas Verheydt yine Ozan'ın asistinde topu filelere gönderdi. 3-1 oldu. Maçın da son golünü kaydeden Eren Aydın oldu son dakikalarda ve 4-1 sahadan galip ayrılan Çorum Futbol Kulübü oldu. Çorum biliyorsunuz benim şampiyonluk favorilerimden birisi ve an itibariyle 23 puana geldi. Çorum gümbür gümbür geliyor. Lige kötü başladılar. Yani iyi başladılar, kötü gittiler ve tekrar toparlanma evresine girdiler. Bu hafta onlar da hemen bakıyorum fikstüre. Çorum Futbol Kulübü Şanlıurfa deplasmanına gidecek. Yanılmıyorsam geçtiğimiz sezon TFF 2. Lig'de aynı grupta yer alan ve şampiyonluk mücadelesi veren iki takım bu hafta sonunda tekrar TFF 1. Lig'de bu kez kozlarını paylaşacak. O maçta yine haftanın önemli maçlarından birisi olacak. Ligde kalma mücadelesi veren Şanlıurfaspor'la Çorum Futbol Kulübü, yani zirveye yaklaşmak isteyen Çorum'un mücadelesi. O da haftanın güzel maçlarından birisi olacak. Bekleyip göreceğiz o maçı da. Diğer bir maça geçelim. Manisa Futbol Kulübü Adana Spor maçı. Benim yanıldığım maçlardan birisi oldu. Manisa Futbol Kulübü tek kale oynadığı maçta vermiş olduğu tek pozisyonla Adana Spor'a bir puanı hediye etmiş oldu. Fatih Kuruçuk köşe vuruşundan atmış olduğu golle Ferhat'ın asistinde Fatih Kuruçuk'un atmış olduğu golle 1-0 öne geçti Adana Spor. İkinci yarıda ise oyuna Sandro Lima'nın atmış olduğu golle de beraberlik geldi. İki duran top golü oldu. Sandro Lima da yine duran toptan Burak Altıparmak'ın asistinde atmış olduğu golle öne beraberliği yakaladı Manisa'da. Manisa tabii ki puanları saçmaya devam ediyor. Manisa puanını 18'e yükseltti ama yani bu puan kaybının izahı yok. Yani Osman Hoca bu puan kaybının izahını veremez. Yani bu kadar çok, özellikle bir de yani Muhammed Kibrit de oyuna sonradan girdi ve oyuna girdikten sonra 20 dakika sonra oyundan atıldı. O da bence muhtemelen artık fişini çektiği gibi görünüyor. Zaten hani Sandro Lima dışında Muhammed Kibrit de yedek santrafor Manisa Futbol Kulübü'nde. Muhammed de zaten hiç kimse kabul etmiyordu. Yani beğenilmiyordu ve Muhammed de hani beğenilmemesi, neden beğenilmediğinin karşılığını göstermiş oldu ve devre arasında da muhtemelen Manisa'dan ilk ayrılacak futbolcuymuş gibi görülüyor. Yani bu yapmış olduğu hareketten sonra. Tabii Jetmir Topalli öyle goller kaçırdı ki bugün yani pazar günü oynanan maçta Manisa'nın 2 puanına sebep olan futbolculardan birisi de Jetmir Topalli oldu. Manisa Futbol Kulübü puan saçmaya devam ediyor. Manisa Futbol Kulübü bu şekilde devam ederse playoff mücadelesi anlamında da ciddi bir kayıp yaşayabilir. Ligin ikinci yarısında çok ciddi takviyeler yapması gerekiyor. Yani ben çok net 3 tane takviye yapması gerektiğini düşünüyorum Manisa Futbol Kulübü'nün. Bir orta sahaya 10 numara pozisyonunda iyi bir oyuncu olmaları gerekiyor. Ya da hocanın, Osman Hoca'nın Gakpa'ya biraz daha fazla güvenip Gakpa'yı o bölgeye ilave etmesi gerekiyor. Evet, kanat oyuncuları çok iyi kanat oyuncuları var. Karen Fry olsun, Jetmir Topalli olsun, Diallo olsun.
Ama hani 10 numara pozisyonda bu oyuncuları oynatacak oyun, merkez oyun kurucu anlamında o noktada bir eksiklikleri var. Bir de tabii ki Sandro Lima'ya alternatif bir oyuncu lazımmış gibi görünüyor Manisa Futbol Kulübü tarafında. Adana'nın beraberlik golü, beraberliği alması ise onlar için ligde kalma anlamında çok önemli bir puan oldu. Adanaspor biliyorsunuz, ben her hafta aynı şeyi söylüyorum Adanaspor'la ilgili. Ligde oynadığı oyunla puan denklemi anlamında bu puanı hak etmeyen bir takım aslında Adanaspor ama bir şekilde sahadan puanla ayrılmasını bildikleri için de Mustafa Hoca'yı da tebrik ediyorum Adana tarafında. Diğer bir maça geçelim. Gençlerbirliği Göztepe haftanın en önemli maçıydı benim gözümde. Biliyorsunuz ben bu maçta Göztepe'nin kazanacağını iddia etmiştim ve Göztepe'de sahadan 3-0'lık bir net skorla galip ayrılarak haftanın flash sonuçlarından birini aldı. Ama işte hani o net kelimesinin hemen altını doldurmak gerekiyor. Skor net olsa da oyun net miydi? Oyun hiç net değildi. Gençlerbirliği oynadı, Göztepe kazandı demek daha doğru olur. Çünkü maçta öyle kırılma anları yaşandı ki yani Gençler Birliği'nin için açıkçası bu sezonun en kilit maçıydı bu. Ben bu maçtan sonra artık Sinan Hoca ile de Gençler Birliği'nin bağlarının koptuğunu düşünüyorum. Artık bu evlilikten mutluluk doğmaz diye düşünüyorum. Sinan Hoca ile Gençler Birliği'nin yol ayrımının da çok yakın olduğunu düşünüyorum ki zaten ben bunu geçen haftaki videomda da dile getirmiştim. Yani Gençler Birliği'nde bariz bir düşüş var. Şu an an itibariyle 7. sıraya kadar düştüler. Sinan Hoca'da bir form düşüklüğü var. Aslında oyun olarak Gençlerbirliği maçı kazanmak için her şeyi gerçekleştirmiş olmasına rağmen bazen işte o kırılma anlarında duygusal travmalar olumsuz takıma yansıyor. Ve bir anda 0-0 iken bir penaltı kaçması, bir kırmızı kart ve skor bir anda 3-0'a geldi. Golleri kaydeden Göztepe tarafında Göztepe'de golleri hemen bakıyorum. Nilsen atmıştı. Evet, ilk gol köşe vuruşundan Nilsen'in atmış olduğu gol vardı. İkinci ve üçüncü golleri de oyuna sonradan giren Traore atmıştı. Yani Gençler Birliği'nin daha dik durması gerekiyordu bu maçta. O kırılganlıkları yaşamaması gerekiyordu. Hamilton penaltı kaçırdı. Kayode kırmızı kart gördü. Özellikle ilk gördüğü sarı kart hakeme itirazdan dolayı yaşamış olduğu bir diyalogtu. Haklı mıydı haksız mıydı orasını değinmeyeceğim ama Gençlerbirliği elindeki fırsatı geriye çevirmiş oldu. Göztepe tarafına gelecek olursam da Stoilov 3'te 3 yaptı. Hatta 4'te 4 Türkiye Kupası'nda sayarsak 4'te 4 yaptı. Göztepe an itibariyle 3. sıraya yükseldi 29 puanda. Onlar bu hafta Göztepe büyük bir maça çıkacaktı. Hemen şöyle bir teyit etmek için bakıyorum. Evet, Göztepe Eyüpspor.
Yani haftanın belki de şampiyon, yani TFF 1. Lig'in en zevkli haftasında en zevkli maçlardan birisi de Göztepe Eyüpspor maçı olacak. Bir zirve takipçisi 3. sırada 29 puanda Göztepe ve 39 puanda ligde lider durumda olan Eyüpspor bu hafta karşı karşıya gelecek. Bu da haftanın güzel maçlarından birisi. Ve diğer bir maça geçelim. Eyüpspor Urfaspor, Şanlıurfaspor maçı. Eyüpspor beklediğimiz gibi Şanlıurfaspor 4 gollü bir skorla 4-0 mağlup etti. Bruno'nun 2 golü vardı. Philip Amhem ve Ahmet Kutucu'nun atmış olduğu gollerle sahadan 4-0 galip ayrıldı. Eyüpspor zorlanmadı. Tek kale oynadı. Hani üstüne çok konuşulacak bir maç değil. Şanlıurfa'da zaten düşüş devam ediyor. Şanlıurfaspor'un artık ligde kalmak için mücadele etmesi gerekiyor. Hedef maçlara odaklanması gerekiyor. Bu maç onlar için hedef bir maç değildi. Hedef maçları kazanıp Şanlıurfaspor'un bu sezon ligde kalması gerekiyor. Bakalım onlar da gelecek haftalarda neler gösterecek, bekleyip göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı da bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.